Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz ASİTEM Sinema ve Televizyoncular Meslek Birliği Başkanı Muammer Sarıkaya. Muammer Sarıkaya, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. İyi bayramlar diliyorum bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Size de mutlu bayramlar diliyoruz. Tabii öncelikle sizin medya dünyasına girişiniz nasıl oldu? Bize biraz öncelikle ondan bahseder misiniz?
Tabii, tabii. Aslında gazete kökenliyim. 1989 yılında gazetecilik mesleğine başladım. O zamanlar televizyonlar çok kısıtlıydı tabii ki. Sadece gazetelerde çalışıyorduk. Gazeteciliğe mesleğe başladıktan 5-6 yıl sonra yerel televizyonlar ortaya çıktı. Yerel televizyonlar tabii ki direkt televizyoncularla çalışmadılar. Gazetenin içinden olan muhabirlerle, gazetecilerle birlikte kadrolarını kurdular. O dönem ben de Ege TV'ye geçtim.
Evet.
Ama onun öncesinde işte Yeni Asır Gazetesi'nde başladım. Milliyet Gazetesi'nde çalıştım. İyi bir ekiplerle çalıştım. İyi ekiplerden, iyi ustalardan gazetecilik mesleğini aldım. Sonrasında televizyonculuğa geçtik. Yerel kanallarla, bölge kanallarıyla başladık televizyonculuğa. Medyaya girişim bu şekilde oldu. Sonrasında tabii ki
Evet.
gazetecilik ve televizyonculuk devam etti. Hürriyet'te çalıştım, Akşam Gazetesi'nde çalıştım, CNN Türk'te çalıştım, TV8'de çalıştım. Girişimiz böyle oldu.
Evet.
Sonrasında sinema alanına geçtik, reklam dünyasına geçtik.
Evet.
Böyle devam etti iş hayatımız, meslek hayatımız.
Evet. Tabii ASİTEM, Sinema ve Televizyoncular Meslek Birliği çok çok önemli bir proje, çok önemli bir kurum. Bu anlamda ASİTEM'i bize biraz anlatır mısınız Muammer Bey?
Evet, ASİTEM'in ben doğuşunu anlatayım size ilk önce.
Evet.
Şimdi sektör tamamen İstanbul'da. Artık İstanbul çok büyük bir metropol ve her şeyin de merkezi olmuş konumunda. Sinemada bunlardan bir tanesi.
Tabii Anadolu'da sinema, televizyonculuk, medya çok kısıtlı ortamlarda yapılıyor. Bizler de İstanbul'da birçok alanda çalıştık. Ama dedi ki İstanbul'un dışına bu sektörün gitmesi gerekiyor. Yani İstanbul'un dışında da bu sektörün yer alması gerektiği alakalı bir düşüncemiz oldu. Biz ne yapalım gibilerinden İstanbul'un dışında bir merkez oluşturmak isteği doğdu bizde. Bunun da alternatif olarak İzmir, kendimizin de İzmirli olmasından dolayı İzmir'de dedik bir meslek birliği oluşumu sağlayalım. Tabii ki içimizde meslek birliği oluştururken İstanbul'dan da Ankara'dan da Anadolu'nun birçok bölgelerinden de insanlar var tabii. Üyelerimiz var. Yönetmenlerimiz, senaristlerimiz, oyuncularımız, her alanda öğretim üyelerimiz, her alanda yer alan üyelerimiz var. Asistem'i kurarken bu amaçla kurduk. Yani İstanbul'un dışında bir merkez oluşturalım diye Asistem'i kurduk.
Evet.
Bunun merkezi de İzmir oldu. Şu anda gayet güzel bir oluşum içindeyiz. Üyelerimizin gelişimini sağlayabilecek, sektörün İstanbul dışına daha aktif hale gelebilecek birçok projeler yapıyoruz.
Evet.
Asistem böyle bir çalışıyor.
Evet.
Birçok noktalarımız da var tabii ki.
Evet. Tabii bu noktada tam da içinde bulunduğumuz günlerde tabii ki özellikle de sinema ve televizyoncular için farklı bir dönemin içindeyiz. Özellikle sinema sektörü anlamında, dizi sektörü anlamında farklı bir dönem, pandemi dönemi. Buna dair neler söylersiniz?
Evet.
Çünkü siz zaten tam da bu noktada bir meslek birliği olarak neler ifade edersiniz?
Şimdi üyelerimiz aktif olarak sektörde çalışan arkadaşlarımızdı. İlk etkilenen sektörlerin başında zaten medya, sinema, reklam dünyası gibi bizim iç içe olan sektörler denk geliyor. Bu koronavirüs olayında da ilk etkilenen sektörler arasında bizler geldik. Şu anda bütün arkadaşlarımız evlerde. Şu anda setler kapalı, işte reklam çekimleri kapalı, dizi, sinema filmleri kapalı, sinema salonları kapalı. İlk etkilenen tabii ki bizler olduk. Şu anda tamamen evdeyiz. Tabii oyuncularımız olsun, yönetmenlerimiz olsun hepsi evde ama zor durumda aslında. Yani şimdi sektör çok farklı çalışıyor.
Evet.
Mesai yaptığı sürece para kazanan bir sektör. Çok değişik bir sektördeyiz yani biz de. Ama bizler yine de bu virüsün kısa zamanda bitmesi gerektiğini, biteceğini düşündüğümüz için evde de çalışıyoruz açıkçası. Yani hemen biter bitmez ne tür projeler yapacağımızla ilgili büyük bir gayret içindeyiz. Böyle değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani olumsuz dönemi olumluya çevirmekle ilgili evde çalışmalar yapıyoruz. Ama sektörün içinde bulunduğu önemli bir sıkıntı var tabii ki. Mali boyutları var. Çünkü oyuncular oyununu oynayamıyor. Set arkası arkadaş ekipler çalışmadıkları için geçim zorlukları çekiyorlar. Tabii bunların devlet tarafı, hükümet tarafı, meslek birlikleri tarafı bunları çok iyi düşünmesi gerektiğini söylüyorum. Bizler de bunu düşünüyoruz. Arkadaşlarımıza nasıl destek olabiliriz gibi birçok çalışmalar yapıyoruz. Ama telif yasası gibi yasalarımız olmadığı için bizim sektörümüzde tabii arkadaşlar zorlanıyor. Şu anda televizyonlarda birçok daha önceki yıllarda yapılmış filmler, diziler, her şey oynuyor ama nedense sinema, televizyon alanında buradaki oynayanlar, yapımcılarından yönetmenler, oyuncular hiçbir şekilde telif almıyor. Yani meslek birliği olarak bir meslek birliği başkanı olmama rağmen ben de bunu anlayamıyorum. Yani müzikçisi alıyor, yayıncısı alıyor, birçok sektördeki insanlar telif alıyor ama sinema ve televizyona geldiği zaman telif ödenmiyor. Yani bunun anlamış değiliz yani. Bana da 10 yıldır bu sektörün içindeyim.
Evet.
Meslek birliğinin içindeyim 10 yıldır. 10 yıldır bana anlatamadılar bunu. Daha önce meslek birliklerinde başkanlık yapan, yönetmenlik yapan arkadaşlarım var, yöneticilik yapan arkadaşlarım var. İlk girdiğimden itibaren hep bunu soruyordum ben. Diyorum ki müzikçiler alıyor bu telifi, yayıncılar alıyor, işte yazarlar, çizerler alıyor. Biz neden alamıyoruz diye. Çünkü aynı kanun, aynı maddeler var. Her şeyde aynı. Eşitlik ilkesi de var ama sinemada, televizyonda yok yani. Bunu bir türlü anlatamadılar bana. Halen de anlamış değilim ama şu anda büyük bir mücadele veriliyor. İnşallah en kısa zamanda telifler alınacak ve böyle sıkıntılı dönemlerde hiç yoktan teliflerle geçimlerimizi sağlayabileceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Tabii altını çizdiğiniz o telif yasası gerçekten de son derece önemli. Tabii pandemi sürecinin dışında da genel anlamda baktığınız zaman siz de zaten medya sektörüne gazetecilikten geldiğinizden de bahsettiniz.
Evet.
Eskiden işte gazete okuyucusu, radyo dinleyicisi, televizyon izleyicisi gibi kitleler vardı. Bugün hemen hemen herkes internet kullanıcısı.
Evet.
Dijital dönüşüm yaşanıyor. Bu dijitalleşme hayatın her alanını etkiliyor. Her mesleği etkiliyor. Bu anlamda baktığınız zaman sinema ve televizyon dünyasına bu dijitalleşmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Bu dijital dönüşümün etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi biz sektörün İstanbul'da yoğun bir şekilde olmasından ve yeni bir alana, yeni bir bölgelere geçmesiyle ilgili yaptığımız çalışmalarda şunu söyledik. Artık dijital dünyadayız, bulut dünyasındayız ve bu dijital dünyada, bulut dünyasında nerede olduğun, nerede ürettiğin hiç önemli değil. Artık bir yerin merkez olması gibi abes bir durum olmaması gerekiyor. Yani İstanbul'da bu iş olacak gibilerinin artık bu düşüncelerin silinmiş olması gerekiyor. Biz bunu yıllar önce keşfettik zaten. Yer önemli değil, mekan önemli değil. Üretimle alakalı. Nerede olursanız olun, önemli olan üretmek.
Evet.
Yani dijital dünyada bunu gösteriyor. Artık hiç bir merkez önemli değil. Türkiye'nin en ucra köşesinde de olsanız ya da dünyanın en ucra köşesinde de olsanız önemli olan bir iş üretmektir. Bir mecraya üretmek. Yani dijital dünyada da yani sonuçta biz sanatla ilgili işler yapıyoruz. Sinemaya üretmek, televizyon üretmek, internete, telefonu üretmek, artık bir yere üretmek var. Yani illaki televizyonda izleyeceğiz, telefonda izleyeceğiz ya da sinemada izleyeceğiz gibi böyle düşünceler içine girmememiz gerekiyor. Üretim üretimdir. Her yere üreteceğiz. Yani bunu artık klasik söylemlerden kurtulup farklı noktalara taşımamız gerekiyor bunu. Artık çok üretmemiz gerekiyor. Ama illa ki sinema filmi üreteceğim diye sinemada gösterecek diye bir olay yok. Yani önemli olan filmdir ya da üründür yani.
Evet.
Bunu sinemada gösteririz, televizyonda gösteririz, dijital platformda gösteririz. Ya bunun ayrımının yapılmasını da ben doğru bulmuyorum. Ürün üründür yani. Yani sinema filmi değil artık yani, film.
Evet.
Yani, o yüzden dijital dünya artık her yerimizi kapsayacak yani.
Tabii.
Kapsadı daha doğrusu.
Evet. İleriye dönük de o dijitalleşme her geçen gün artıyor. Tabii Asistem'i anlatırken bahsettiniz Anadolu'ya yönelim anlamında.
Tabii.
Yine kısa zamanda Anadolu'nun belki en önemli festivallerinden biri İzmir Film Festivali.
Evet.
İzmir Film Festivali'ne dair neler söylersiniz? Tabii ki bu süreçle ilgili hani anlattıklarınızla da beraber İzmir Film Festivali'ne dair neler anlatırsınız bize?
Hemen bu da bizim İzmir Film Festivali'nde verdiğimiz ödüllerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi biz bir proje yaparken dünyadaki bütün örneklerine bakıyoruz, ülkemizdeki bütün örneklerine bakıyoruz yani. Biz aynı zamanda marka yönetimi yaptığımız için bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor diye.
Tabii.
Konumlandırmamızı yaparken de hem meslek birliğinin hem festivalin konumlandırmasını yaparken Türkiye'deki ve dünyadaki trendleri de iyi takip ediyoruz bu konuda. Şimdi festivali biz İzmir'de yıllar önce İzmir Film Festivali diye bir festivaller vardı. Ama yıllar önce bu düzenlenmemeye başlamış çeşitli nedenlerle.
Hı.
20 yıldır da festival düzenlenmiyordu. Biz bunun İzmir'i merkez seçen bir meslek birliği olarak İzmir'de film festivali yapılmamasıyla alakalı inanılmaz derecede bir üzüntü duyuyorduk. Bunu nasıl yaparız diye düşünüyorduk ama biz herkesin yaptığı işi yapmak istemedik. Festivalleri incelediğimiz zaman Türkiye'deki hepsi birbirine benzeri festivaller var. Bakıyoruz en iyi festivaller olarak, güçlü festivaller olarak gördüğümüz Antalya Film Festivali, Adana, Ankara, İstanbul Festivalleri gibi festivaller var. Bunun yanında bir benzeri de Malatya Film Festivali. Çok güzel festivaller yapıyorlar. İyi bir noktaya taşıdılar.
Ama biz meslek birliği üyeleri olarak, yönetim kurulu olarak dedik ki aynı şeyleri yapmak istemediğimizi belirttik. Yani biz de Antalya'nın, Adana'nın, Malatya'nın, İstanbul, Ankara'nın bir benzerini İzmir'de yapmamız gerekiyordu. Biz dedik ki zaten aynı filmler o yıl boyunca oralarda dolaşıyor. Biz bunu yapmak istemedik. Farklı bir şeyler yapalım istedik. Bunlardan bir tanesi dedi ki ne yok Türkiye'de? Festivaller çünkü hepsi bağımsız sinemayla ilgili. Ama daha önceden bu festivallerin hepsi Yeşilçam filmlerinin yarıştığı çok güzel film festivalleriydi ama sonrasında bağımsız sinemaya doğru aktarım oldu, kayma oldu. Biz dedik ki bunu nasıl farklılaştırırız? Türkiye'de de olmayan ne festivalleri var? Bunlardan bir tanesi de gişe filmlerinin olmadığını gördük. Vizyon filmlerinin yarışmadığını gördük. Ödüllendirilmediğini gördük. Dedik ki biz bu alanda bir yarışma yapmak istiyoruz dedik. İzmir Film Festivali, İzmir Artemis Film Festivali, Artemis ödülleri veriyoruz biz burada. Bu ödül de onun ödüllerinden. Böyle bir festival ortaya çıkardık. İlk önce tabii ki çeşitli tepkiler aldık. Gişe filmlerinin festivali mi olur, vizyon filmlerinin festivali mi olur gibilerinden böyle bir karşı çıkışlar oldu ama biz yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu geri dönüşlerle anladık.
Evet.
Tabii ilk yıl, bu süreçte ilk yıl büyük zorluklar çektik. Çünkü kabul etmeye çalışıyorduk, ettirmeye çalışıyorduk. Bu İzmir Film Festivali'nin şöyle bir özelliği var. Jürimiz yok bizim. Bu festivalde jüri yok. Jüri halk jürisi.
Evet.
İnternet üzerinden, dijital üzerinden biz oylama yapıyoruz ve Türkiye'nin halk oylaması yapılan, noter huzurunda, noter onaylı halk oylaması yapılan tek film festivaliyiz. Tek vizyon filmlerinin festivaliyiz. İlk yıl kendi aramızda konuşuyorduk. Arkadaşlarıma sordum, kaç oy gelirse biz bu işte başarılı olmuşuzdur diye düşünelim dedim. Bize arkadaşlarım dedi 15 bin, 20 bin oy gelirse biz bu festivalde, ilk festivalde başarılı olduğumuzu kanıtlamış olacağız dedik. Biz noterde onaylattığımız gün 1.512.000 oy geldi.
Evet.
Ve arkadaşlarıma şunu söyledim. Kaç ülkeden dedim oy gelmiştir? Açıkçası ben de bilişim tarafımızdan bu verileri alıyordum. Bana dediler ki 103 ülke dediler. Dedim ki olur mu böyle şey dedim. Ya nasıl olur dedim. Çünkü biz de oradaki verileri görmemiz gerekiyordu. Baktım 103 ülkeden. Tabii bazı ülkelerde 50 tane oy gelmiş, 60 tane oy gelmiş ama bakıyorsunuz böyle sosyal medyadaki yorumlara yani örneğin İspanyolların, İtalyanların, tamam Türkiye Cumhuriyetlerinden çok böyle Orta Doğu'dan çok böyle Filmlerimize, dizilerimize çok böyle şeyler var, ilgi alaka var.
Evet.
Ama İspanyolların ve diğer ülkelerdeki geri dönüşlerine baktığımız zaman şaşırdık. Yani Güney Amerika'daki şeyleri gördük, yorumları gördük. Üst üste bütün oyuncularımızı tanıyor. Türkçe öğrenmeye başlamışlar. Acaba dedik yani yurt dışındaki Türkler mi, gurbetçilerimiz mi çok oy kullanıyor? Hayır yani. İnanılmaz derecede yabancılar oy kullandığını gördük. İkinci sene dedik ki hedefimizi daha yüksek yapalım. 1,5 milyon oy almışız. Dedik ki biz bu sene daha bu işi profesyonel yapacağız. Oylamayı daha ciddi hale getireceğiz. Hedefimizi 5 milyona çıkardık. <laughs>
Evet.
Ama 4 milyonu geçebildik geçen sene. Bu sene 5 milyon hedefi aşacağımıza inanıyorum. Geçen sene 110 ülkeden oy geldi. O da çok büyük bir olay oldu. Yani Türk sinemasının bayrağını, İzmir'in bayrağını bütün dünyaya sallamış olduk. Bu da bizim inanılmaz derece mutlu olmamızı sağladı. Çok gururluyuz. Türkiye'ye güzel bir film festivali kazandırdık. Tabii sektörde ilk önce sektör temsilcileri de bize böyle festival mi olur? Neden böyle bir festival yapıyorsunuz? Jürinin olmadığı bir festival olmaz diyen birçok büyüklerimiz sonrasında dedi ki ya dediler biz yanılmışız dediler. Siz hakikaten güzel doğru bir iş yapmışsınız dediler. Bize övgülerle bahsetti. Hatta bazı yapım şirketlerine ulaşmak o kadar zor oldu ki bazı sanatçılara sizi aday gösteriyoruz dediğimiz zaman böyle burun kıvıran bazı yapım şirketleri, sanatçılar vardı. Geçen sene o burun kıvıran birçok şeyler, yapım şirketleri, daha önceki yıllarda burun kıvıran yapım şirketleri bizim adaylıklarımızı sponsorlu paylaşmaya başladılar. Yani reklam vererek bize oy verin, oy verin diyen birçok yapım şirketleri oldu. Yani biz şu anda Türkiye'nin en önemli prestijli film festivalini yapıyoruz.
Evet.
Bu kadar da iddialıyız. Bu festivali daha da ileri götüreceğimizi ve sektörden bu festivale katılmak için birbirleri yarışacaklarını biliyoruz, umuyoruz. Bu şeyi gördük, enerjiyi gördük yani geri dönüşleri aldık yani.
Evet.
Tabii belediyenin, Kültür Bakanlığı'nın da, valiliğin de, İl Kültür Müdürlüklerinin de destekleri olması gerekiyor. Sadece bizim yapmamız olmaz zaten, yapamayız da. Bunu birlikte yapmamız gerekiyor. Yani bütün bileşenleriyle, kentin, ülkenin bileşenleriyle birlikte yapmamız gerekiyor. Sadece İstanbul değil. Yani İstanbul'a sıkışıp kalmamamız gerekiyor.
Evet.
Malatya'yı da Anadolu'nun dört bir tarafına bu sektörü taşımamız gerekiyor. Yoksa bir tarafta sıkıştığın zaman orada kalırsın, büyüyemezsiniz. Büyümek için yayılmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Tabii yine Anadolu vurgusunu yapmış oldunuz. Festival gerçekten de çok önemli, çok değerli.
Tabii.
Bu anlamda biz de yeni festivali sinema severler olarak heyecanla bekliyoruz.
Bu sene şöyle bir şey oldu. Haziran'da yapacaktık festivalimizi.
Tabii.
Normalde festivalimizin tarihi Haziran. Ama şu anda ertelemiş bulunuyoruz.
Evet.
Şu andaki ikinci planımız Eylül ayında bunu yapalım diyoruz ama zaman neyi gösterecek bilemiyoruz ama biz bütün hazırlıklarımızı yaptık. Önümüzdeki günlerde oylama başlayacak. Oylama için start veriyoruz. Haziran'da oylamayı başlatacağız. Zaman zaman paylaşacağız bunları. Yakın zamanda kimler aday, hangi şirketler, hangi filmler, hangi oyuncular, hangi yönetmenler aday, Haziran ilk haftasında bunu kamuoyuyla paylaşacağız hocam.
Evet. O zaman biz de adayları bekliyoruz o tarihte.
Evet, evet.
Muammer Sarıkaya, programımıza katıldığınız için biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam. Sinemasız, filmsiz, sanatsız kalmayalım. <laughs>
Evet, son olarak bize sinemaya dair, hayata dair neler söylersiniz? Son sözleriniz neler olur bizim için?
Bizim film festivalinde sloganımız vardı. Üstümüz başımız sinemasız, sanatsız olmasın diye. Herkesin sanatla iç içe, mutlu içinde, sağlıkla kalmasını istiyorum. Ve bugünleri kısa zamanda atlatmayı istiyoruz. Mutluluklar, sağlık diliyorum hocam.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz ASİTEM, Sinema ve Televizyoncular Meslek Birliği Başkanı Muammer Sarıkaya'ydı. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.